Şimdi sayın öğretmen arkadaşlarım, birazdan ölçeklere geçeceğim. Kendisi baba bir konudur. Muhtemelen bugünün geri kalanını oraya harcayacağız. Ama ondan önce son küçük bir başlığım var. Ölçmede sıfır. Ölçmede sıfır. Şimdi nedir hocam sıfır falan diyorlar. Şimdi metre mezura bir ölçme aracı. Böyle evde falan vardır zaten. Açtığınızda bir sıfırı var mıdır? Vardır. En solda yazar böyle sıfır diye yazıyor. Hadi bunu anımsayamadım. Mesela termometre duvarda asılı. Bir sıfırı var mı? Var. Göbeğinde kocaman kırmızı diye sıfır olarak yazar. Mesela hadi bunu da anımsayamadım. Miladi takvim Hazreti İsa'nın doğumunu ne kabul etmiş? Sıfır kabul etmiş değil mi? Ben mesela sınıflarda hep sorarım. Burada sormaya imkanım olmadı tabii. Kaçıncı girişiniz sınava falan diye hep sorarım böyle. İşte hocam kimi der 3, kimi der 1, kimi der ilk kez gireceğim, kimi der işte var 2003'ten beri giren de var. Yalan diye bu lanet sınavı. İşte ha benim için fark etmez aslında, bir amacım var orada. Hani daha önce millet ölçmeyle ilgili bir şeyler duymuş mu falan, onu öğrenmeye çalışırım. Benim için fark etmez. Gördüğünüz gibi bir ders boyunca şahit olduğunuz üzere ben ölçmeyi sıfırdan anlatırım. Sıfırdan anlatırım. Bak sıfır bizim için bir nedir yani? Bir başlangıç noktasıdır sayın öğretmen arkadaşlarım. Sıfır bizim için bir başlangıç noktasıdır. Tamam, başlangıç noktası. Eyvallah. <clears throat> Peki şunu az daha yaklaştırayım kendime. Klavyeyle pek işim yok çünkü. Durun demiş. Durdum. Zahide. Büyük yazmışsın bir de. Durdum Zahide. Söyle. Ha. Yeni geldim demiş. Tamam. Devam edebilir miyim Zahide? Evet. Teşekkür ediyoruz Zahide Hanım. Bize müsaade ettiği için Allah razı olsun diyoruz kendisine ve devam. Zahide senin branş ne? Branş? Fen. Anam kurban olurum, branştaşız. Ben de fenciyim kız. Vallahi fen mezunuyum. Yani zorlama fenciyim de ama fenciyim yani neticede. He, hadi iyi demiş. Vallahi öyle gerçekten. Ayşegül de fenci herhalde yazıyor. İyi, iki tane fenci var. Takdir ettim. Branş taş nasıl? Branş taş aynı branş taş. Branşta olanlara branş taş denir. Zümre. Tabi. Yok hocam ben okul öncesi. Eyvallah. Saygılar sunuyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar başlangıç noktası falan filan. Boş ver tanımı. Dediğim gibi tanımları sevmeyen bir adam. Emine demiş. Ben de biliyoruz Emine seni. Biliyoruz artık. Mutlak mutlak sıfır ve bir de neyimiz var? İzafi. Başka bağıl sıfır. Keyfi sıfır. İtibari sıfır. Göreceli sıfır falan diye bunun bir sürü adı var. Ama siz kendinizi yormayın. Bunları bilmek zorunda değilsiniz. Siz isimlerden birisini bilin. Ya izafi ya da bağlı olarak. Sıfırı ikiye ayırdım.
Bunları adam akıllı ayırmamız lazım. Çünkü gelecekte hep bize lazım olacak. Haberiniz olsun. Bütün konularda hep bunları kullanacağız. Mevzuya şuradan girersek daha anlaşılır olur diye düşünüyorum. Mutlak kelimesinin Türkçedeki anlamı nedir? Bizim kendi dilimizdeki anlamı nedir? Mevzuya oradan girelim. Mutlak demek kesin demektir. Değişmez demektir. Mutlakiyet, değişmeyen adam. Oradan geliyor işte mutlakiyete. Nasıl yani hocam? Kesin, gerçek yokluğu, hiçliği ifade eden sıfıra biz ne diyoruz? Mutlak sıfır diyoruz. Mutlak demek kesin, gerçek demek ya. Gerçek yokluğu ifade eden sıfıra biz mutlak sıfır diyormuşuz sayın öğretmen arkadaşlar. Mesela ben diyelim dersim var. Sınıfa girerken yanlış sınıfa girdim. Sınıfta da kimse yok. Yanlış sınıfa girdim ya, sınıf bomboş. Desem ki sınıfta sıfır kişi vardı dediğimde sınıfta gerçekten hiç kimse yoktur. Doğru mu? Evet doğru. Çünkü kullandığım sıfır nasıl sıfır? Mutlak sıfırı örnektir. Eyvallah, güzel cevaplar geliyor. Güzel güzel. Bu sınıfın derse katılışını çok sevdim gerçekten. Kafalar hep benim gibi yani gerçekten. He. Tabi aramızda hiç katılmayanlar var. Yani şuradan bir baksam Emre yok. Emre kayıp. Adını yazmış gitmiş. Sema çok nadir denk geliyor. Sümeyye de çok nadir denk geliyor. Geri kalanlar katılıyor. Hakkını yemem de bu üçü pek yok yani. He. Ha, Sema not alıyormuş. Tamam. Sema not alıyor. Bir de kızarak söylemiş ki öyle gülücük falan. Hani kızlar gülücük koyar ya genelde biliyorsun. Hiç öyle bir şey de yok yani. Tabii tabii. Yeni geldim demiş Sümeyye. Hoş geldin. Tabii benim bir kız arkadaşım vardı mesela. He, mesela not alıyor diyor ya, alıyor 70 tane R yazıyor. Sonra da bana diyor ki niye kısa yazıyorsun? La senin sondaki harfi tekrar etmesini çıkartsak zaten sen de kısa yazıyorsun aslında yani. Öyle bir şeyleri var. Dipnot yazdım hocam. Şimdi gerçek yokluk. Sınıfta 0 kişi vardı dediğimde sınıfta gerçekten hiç kimse yok demektir. Ya da sabahleyin otoparka arabayı koyuyorum. Otoparkta gerçekten hiç araba yok. Sıfır. Yani dedim ki otoparkta 0 tane araba vardır dediğimde otoparkta gerçekten hiç araba yoktur. Doğru mu? Doğru. Gerçek yokluğu ifade ettiği için nasıl sıfır? Mutlak sıfırı örnektir. Ama herkes beni dinlesin. Bak size mi kızıyordu hocam demiş. Yok kızamaz bana da. Yani öyle serzenişte bulunuyordu Gizemciğim. Ben biraz sert adamımdır yani. Arkadaşlar en klasik örnekle giriyorum. Beni dinleyin. Hava sıcaklığı 0 derecedir dediğimde havada sıcaklık var mı? Var. Var olan bir şeye sıfır dediği için, yok dediği için, yalan söylediği için izafi demek yalan demektir. Batıl demektir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Nasıl sıfıra örnektir? İzafi sıfıra örnektir. Çünkü izafi sıfır mutlak sıfırın tam tersidir. Gerçek yokluğu, hiçliği ifade etmeyen sıfırdır. Yani yalancı yokluk diyebiliriz. Yalancı yokluk aslında var ama yok diyor. Yalan söylüyor. Dur, örnekleri biraz çeşitlendirelim. Bir saniye. Şimdi <clears throat> Rakım ölçeği deniz seviyesinde kaçı gösteriyor? Sıfırı gösteriyor değil mi? Derece mutlak değil mi demiş Zahide. Dur Zahide'yi aradan çıkartayım bir saniye. Zahideciğim hava 0 derecedir dediğimizde havada sıcaklık vardır. Ama sıfır demek yok demektir. Var olan bir şeye sıfır yok deyip yalan söylediğimiz için buradaki sıfır izafi sıfırdır. Kafandan derece mutlak değil mi falan diye kodlamaya çalışma. Gerçekten var mı yok mu diye kodlamaya çalış. Rakım ölçeği deniz seviyesinde sıfırı gösteriyor. Peki orada hiç yükseklik yok mu? Yani denizin altında da olsa bir santim de olsa bir yükseklik var mı? Var. Var olan bir şeye yok sıfır deyip yalan söylediği için bu sıfır da bizim için nasıl sıfır? İzafi sıfırdır sayın öğretmen arkadaşlarım. Bak şunu ben bir şey yapacağım. Bir saniye seçim. Hop şunu bir halledelim. Eğer unutmadı isem. Nereye gittin ya? Dur. Bu kalsın. Şunu şuradan bir halledelim. Şöyle silelim. Ha, dur. Sizi bekletiyorum. Buraya tek tek yazacağım çünkü. Diğer türlü içime sinmiyor. Kıl adamım ben. Eğer becerebilirsek. Hayır bunu düzgün yap. Bak dondu ha. İlla donacaksın değil mi? İlla. Bir saniye beklettiğimin farkındayım. Dur. Şunu da sileyim yeter. Aha. Heh. Tamam. Seçelim. Seçtik. Heh. Sayın öğretmen arkadaşlarım idare edin. Şuraya yazayım o zaman ben de. Termometrenin sıfır göstermesi gerçekte sıfır yarın anca olur. Ya ne yarın anca olur? Bekleriz hocam daha sabaha çok. Hocam teknik destek silip tekrar eklesin. Yok gerek yok. Boş ver. Şimdi ben ne dedim arkadaşlar? Termometre dedim değil mi? Termometre. Başka ne söyledim? Başka rakım ölçeği söyledim. Örnekleri biraz daha çeşitlendireceğim. O yüzden yere ihtiyacım vardı. Coğrafyadaki paralel ölçeği. Coğrafyadaki paralel ölçeği. Ne? Ekvatorda sıfırı gösteriyor değil mi? Doğru gösteriyor. Eyvallah. Peki oradan enlem geçiyor mu? Evet geçiyor. Var olan bir şeye sıfır yok deyip yalan söylediği için bu sıfırdan asıl sıfırmış. İzafi sıfırmış. Miladi takvim Hazreti İsa'nın doğumunu sıfır başlangıç noktası kabul ediyor dedik ya. Miladi takvim sıfırı gösterdiği sene, yani Hazreti İsa doğduğu yıl, dakika, gün, saat, hafta, ay uzatmayalım. Zaman var mı? Var. Çünkü miladi takvimde var olan bir şeye yok sıfır dediği için nasıl sıfıra örnek? İzafi sıfıra örnektir. Saat gece 00.00'da saat başlangıç noktası olan sıfırı gösteriyor. Dijital saate bak 00.00 yazar. Tam gece yarısı. Saat sıfırı gösterdiğinde hiç uzatmadan soruyorum. Zaman var mı? Var.
Var olan bir şeye yok dediği için saat de nasıl sıfırmış sayın öğretmen arkadaşlarım? İzafi sıfırmış. Ben bütün bu örnekleri sabahtan beri sırf şu soruya doğru cevap verebilirsiniz diye saydım. Bana cevap vereceksiniz şimdi aşağıdan. Eğitimde kullanılan sıfır genellikle nasıl sıfırdır? Genellikle nasıl sıfırdır? Güzel. <clears throat> Evet. Herkes izafi demiş. Hilal de izafi demiş. Bir tek Zahide mutlak demiş. Zahide'yi aramıza katalım o zaman. Zahide bana fenden sıfırı verdin. Ver. Canın sağ olsun. Eyvallah da. He, Zahide fenciyim demişler herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse. Bu benim fenden hiçbir şey bilmediğim anlamı taşır mı? Yani hiç mi bir şey bilmiyorum abi? En azından dersin adının fen olduğunu da mı bilmiyorum? Biliyorum. O zaman var olan bir şeye yok dediği için nasıl sıfırdır? İzafi sıfırdır. Türkçeden sıfırı verdin bana Gizem. Gizem Sarıçalı. He, sıfırı verdin. Bu benim Türkçeden hiçbir şey bilmediğim anlamı taşır mı? Yani hiç mi bir şey bilmiyorum? A'nın bir harf olduğunu bari biliyorsam ki biliyorum. O zaman var olan bir şeye yok demişsin. Nasıl sıfırdır? İzafi sıfırdır. Eyvallah. Tamam. Peki. Ama dikkatini çekiyorum. Dikkatini çekiyorum ki dikkatini çekmek için bu cümleyi yazdırmıştım ben buraya. Eğitimde kullanılan sıfır uyarı olarak nasıl sıfırdır dedim. İzafidir dedim ama genellikle dedim. Bak dikkatini çekerim. Kesinlikle, her zaman, daima demedim. İstesem derdim de vebal almak istemedim. Çünkü eğitimde kullanılıp da birkaç tane de olsa mutlak sıfır örneği vardır. Nasıl vardır? Beden eğitimi dersindeyiz. Haydar dedi ki hocam dedi, hocam bir geri alır mısın? Sen dur alırım birazdan. Şu örneğimi yemeyin bir saniye. Haydar dedi ki hocam dedi öğrettiğim gibi bir adım at dedi. Takla at dedi. Ben böyle duruyorum. Hocam öğrettiğim gibi bir adım at. Ben böyle mal gibi duruyorum. Yekta sıfır tane adım attım, takla attı dediğinde ben gerçekten hiç takla atmadım. Doğru mu? Evet doğru. Gerçek yokluğu ifade ettiği için bu sıfır nasıl sıfırdır? Mutlak sıfırdır. Ya da bizim kim olsun şuradan bir Sümeyye 30 soruluk bir test hazırladı. Tamam bir saniye. Hepsine cevap vereceğim, rahat olun. 30 soruluk bir test hazırladı Sümeyye. Girdim 30'unu da yanlış yaptım. Ne test olduğunun hiç önemi yok. Girdim 30'unu da yanlış yaptım. Yekta 0 tane soruyu doğru yanıtladı dediğinde ben gerçekten hiç soruyu doğru yanıtlamadım. Doğru mu? Evet doğru. Eyvallah. Çünkü gerçek yokluğu ifade eden nasıl sıfır? Mutlak sıfıra örnektir. İnkar etmiyorum. Başım üstüne. Eyvallah. Eğitimde kullanılan sıfır genellikle çoğunlukla izafidir. Eyvallah da en azından birkaç tane de olsa mutlak sıfır örneği olduğunu görmenizi istediğimdendi. Bütün bu çabam haberiniz olsun arkadaşlar diyorum. İki tane şey yazıyorum, cevap veriyorsunuz. Sonra orada ne yazdıysanız cevap vereceğim. Merak etmeyin. Gelin bana şurada cevap verin. Yekta ölçmeden sıfır aldı.
Yekta'nın doğru yanıtladığı, sabret soracağım şimdi. Doğru yanıtladığı soru sayısı sıfırdır. Bana cevap verin. Birinci sıfır. Nasıl sıfır? Birinci sıfır. Nasıl sıfır? İzafi dediler. Eyvallah. Güzel, güzel. İkinci sıfır nasıl sıfırdır? İkinci sıfır nasıl sıfırdır? Mutlak sıfırdır. Mevzu da bu kadardır. Haberiniz olsun arkadaşlar diyorum. O zaman biz mutlak ve izafi sıfırı birbirinden nasıl ayırıyormuşuz? Sıfır denilen şey gerçekten var mı? Gerçekten yok mu? Dan ayırıyormuşuz. Haberiniz olsun arkadaşlar diyorum. Gitmez gitmez, ben yukarı çıkarım, sen rahat ol. Sorular gitti diyor. Gitmez. Hocam bir geri alır mısınız? Alacağım. Yetenek kısmı var demiş. Yetenekteki sıfır her zaman izafi sıfırdır. Öğrencinin boş kağıt vermesi o dersten hiçbir şey bilmediği anlamı taşımaz. Yine de bildiği bir şeyler vardır. İzafi sıfırdır. Hocam yeteneği de yoksa o da mutlak olmaz mı? Yeteneğin olmaması gibi bir şey söz konusu değildir. En azından onun bir yetenek olduğunu dahi biliyorsa, en azından o resmin bir resim olduğunu dahi biliyorsa bir bilgiye sahip demektir. Ki mental retardasyon yaşamayan, yani öğrenme güçlüğü ya da zeka geriliği yaşamayan insanlar bu tarz bilgilere her zaman sahiptir. Bu yüzden yetenek de izafi sıfırdır. Hocam geri alır mısınız demişti. Hemen geriye alayım. Bu arada aşağıdaki şeyleri okumaya devam edeyim. Neden ama izafi hocam? Gerçekten yeteneği yoksa mutlak değil mi? Hayır, yetenek, ilgi, tutum, inanç, saygı, cinsiyet, şiddet, öfke, benlik, eğitimde ne kadar şey öğrendiyseniz bunların istisnası sıfırı hep izafi sıfırdır. Bilişsel ve duyuşsal becerilerin sıfırı genellikle ya da hatta hepsini de katabilirsin işin içine cılkını çıkartırsan izafi sıfırdır. Çünkü zekanın ya da duyguların yokluğundan söz edilemez Gizem hocam diyorum. Cevabı o şekilde veriyorum. Alır mısın? Tam bir saniye. Yok hocam. Beden eğitimi dersi konusunda mesela ben psikomotor kısmından. Ha, psikomotor. Şimdi şöyle düşünmek lazım Gizem. Bir beceri sadece psikomotor alt boyutlardan oluşmaz. Onun bilişsel ve duyuşsal birçok alt boyutu söz konusudur. Mesela şöyle ki voleybol oynama becerisi sadece smaç basma psikomotor becerisinden mi? Smaç derken basketbol. Benim sporla pek aram yok anlayacağınız üzere. Ayağa kalksam göbeğim var yani, öyle söyleyeyim. Hem mesela topa vurmayla. Sadece bu hareket değildir. Voleybolun kurallarını bilmek bilmemek bilişseldir. Voleybolu sevmek sevmemek duyuşsaldır. Hareketi yapabilmek psikomotordur. O yüzden bir yeteneğin sadece psikomotor alt boyutları vardır gibi bir değerlendirme ya da öngörü isabetli bir değerlendirme ya da öngörü değildir. Yeteneklerin bilişsel, duyuşsal ve psikomotor birçok alt boyutları mevcuttur diyebilirim. Evet, bunu da anladım hocam. Gene yapacağız. Teşekkür ederiz demiş. Estağfurullah efendim. Tevfik Koparan. İyi akşamlar kardeşim. Hoş geldin. Bir erkek daha geldi. Kurban olurum la. Vallahi hoş geldin kardeş. Zahide devam ediyorum o zaman. Evet, gerçekten var mı yoksa gerçekten yok mu şeklinde ayırıyoruz. O zaman benden bir tane daha soru gelsin.
Bebek yeni uyudu demiş. Hocam haberim yoktu demiş. Ne oluyor la? Kim bebek ne oluyor? Ne uyuması? Kimin haberi yok? Ne yapıyorsunuz siz? Yoksa kaçınmaz mı? Estağfurullah kardeşim. İstediğin zaman gelsen. Sen kardeşimsin. Nerelisin Tevfik? Sen de bir nereli olduğunu yaz kardeşim. O da Yozgatlı çıkıyor mu? Çok oldu mu? Evet, temiz bir ders bitirdim kardeşler. Tevfik hocamızın yeni doğan bebeği var da hocam demiş. Allah daim eder inşallah. Gaziantep'liymiş Tevfik hocam. Eyvallah, hoş geldin kardeşim. Eyvallah. Devam ediyoruz o zaman. Hadi. Bir soru daha sorayım dediydim. Ondan sonra buraya geçeyim. Bir soru daha sorayım ben size. Para miktarının sıfırı nasıl sıfırdır yazın. Eyvallah kardeşim. Senden de Allah razı olsun. Evet, gerçek, mutlak, izafi, mutlak diyorlar. Bir kişi izafi dedi. Tevfik de izafi dedi. Tevfik dersi komple kaçırdı zaten. Onu saymayalım. Onu aramıza katarız. Bakalım. Tanımlanmışı geç. Daha öyle bir şey anlatmadım Tevfik'im kardeşim. He. Tamam, eyvallah. Mutlak demiş. Kurban olduklarım. İki kişi var izafi diyen. Zahide ve Tevfik'tir. Tevfik'i hoş görürüm. Zahide'yi hoş görmem. Zahide, eğer benim cebimde 0 lira para var dersem gerçekten hiç para yoktur. Doğru mu? Doğru mu? Bana cevap yaz. 0 lira param var dediğimde gerçekten hiç param yoktur. Doğru mu? Evet demiş. Doğru. Tevfik'e de böylece anlatmış oluyorum zaten. Güzel. Ha, gerçek yokluğu, gerçekten yok olan bir şeye sıfır, yok deyip doğru söylediği için mutlak sıfırdır. Eğer var olan bir şeye sıfır, yok deyip yalan söyleseydi nasıl sıfır olacaktı? İzafi sıfır olacaktı. İzafi demek yalan demektir. Batıl demektir. Haberiniz olsun diyorum. Evet.